Dostlarım, bugün siz merhaba, merhaba dostlarım, bugün sizlerle BoraLo ve Ferited karakterlerini sıralayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bugün sizlerle BoraLo ve Ferited karakterlerini sıralayacağım. Burada sıralar var. En yüksekse en yüksekse ay kırdım. Arkadaşlar affedersiniz, kırdım, bir koyayım. Arkadaşlar en büyükse arkadaşlar kırdım, affedersiniz. Şöyle koyalım. Heh. En büyükse bekleyin arkadaşlar. Yanlış bir şey yaptım. Arkadaşlar e, bir küçüğü A, A, B, C, D, E, E, F var. En küçüğü de F arkadaşlar. Bugün sizlerle BoraLo ve Ferited karakterlerini sıralayacağım. Arkadaşlar bu arada BoraLo ve Ferited BoraLo ve Ferited'i sona bırakacağım. E, çünkü onlar üst karakter yani. BoraLo Ferit ve Ferited'deki diğer karakterleri sıralayacağım. Bakın arkadaşlar. Size tanıtayım. E, Gayrettepe'li Sado var Ferited'teki. E, BoraLo var. Babi var. Koko var. E, Örümcek Kız var. Ahmet abi. Katalina. Alevcan. E, bu da şeydi, köylüydü. Boralo'daki ismini hatırlamıyorum. Tarık ve Abbas var arkadaşlar. Ferited'teki. O zaman başlayalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ilk önce Ferited'den bu arada kız yaptım. Ee, aldırmayın <laughs> arkadaşlar. Ee, şey Ferit, Ferited ve BoraLo mu? BoraLo diyorsanız e, abone olup abone olmayı unut, abone olun. Yani BoraLo diyorsanız yorumlara BoraLo yazın. Ferited diyorsanız yorumlara Ferited yazın arkadaşlar. O zaman başlıyor. Bu sandıkta karakterler var. Ve sıralayacağım. Arkadaşlar bu arada Ferited'den iki tane var. Çünkü Ferited'de e, örümcek çocuk da vardı. Örümcek çocuğun yüzü aynı olduğu için arkadaşlar Ferited ve Boralo'yu en sona bırakacağım. İlk önce arkadaşlar ben ilk önce Tarık'tan başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani Tarık'ı nereye koyabiliriz ki? Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi Tarık komik bir karakter. Yani sesi de ineğe gibi benziyor arkadaşlar. O yüzden ben üst seviyeye koyacağım. Yani e, Tarık S, S olmaya layık değil. Yani Tarık aslında S olmaya layık. Ya da Tarık A olmalı arkadaşlar. Tarık'ı A'ya koydum. Çünkü komik komik ve eğlenceli bir karakter arkadaşlar Tarık. Ee, şimdi de e, Ne, neyden başlasak? Arkadaşlar ilk önce Ferited karakterlerinden başlayacağım. Abbas var arkadaşlar sırada. Yani Abbas biraz noob bir karakter. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi Abbas ben Sivaslı elması sever falan diyordu. O yüzden arkadaşlar Abbas noob birisi olduğu için yani D'yi hak ediyor arkadaşlar. Çok fazla koymadım arkadaşlar. Tamam, Abbas'ı da yaptık arkadaşlar. Şimdi Ahmet abi arkadaşlar. Ahmet abi yani iyi bir karakter, yani yakışıklı falan duruyor arkadaşlar. O yüzden Ahmet abi B yok arkadaşlar. Ahmet abi de A'ya koyuyorum. Ahmet abi iyi bir karakter yani. Ben beğeniyorum ben. Şimdi arkadaşlar ne var? Gayrettepe'li Sado arkadaşlar. Gayrettepe'li Sado da iyi ama biraz kötü olduğu için ben onu C'ye alıyorum arkadaşlar. Böyle hızlıca arkadaşlar bakın listemiz şu anda böyle arkadaşlar. Ee, D'de Abbas, C'de Gayrettepe'li Sado da var. A, A'da da Tarık ve Ahmet abi var. Tarık yoksa normalde noob bir karakter ama komik bir karakter olduğu için ben onu e, A'ya koydum arkadaşlar. Şimdi bakalım. Örümcek Kız yani. Örümcek Kızın yani ben Ferit'e pek bir şey yani pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Ferit'e yemek falan yapıyor. Yani arkadaşlar özür dilerim ama ben Örümcek Kızı yani E'ye koymak istiyorum. Arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar Örümcek Çocuğa bakacağız. Ferit'te iki tane var çünkü Örümcek Çocuk'un yüzü Ferit'le aynı yani. Bunu Örümcek Çocuk sayın arkadaşlar. Yani Örümcek Çocuk e, hem çocuk olduğu için hem Abbas'tan zeki olduğu için yani ben yine D'ye koymak istiyorum arkadaşlar. Bakın bunu Örümcek Çocuk sayın. Ferited saymayın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, şimdi tüm şey karakter Ferited karakterlerini bitirdik sanırım. Evet, şimdi Boralo'ya geçiyoruz arkadaşlar. Alevcan var arkadaşlar. Alevcan'ı ben beğendim. Mavi rengini seviyorum ama Alevcan yani biraz yeni olduğu için yani o yani C'ye layık arkadaşlar. B de olmamalı. Ya da arkadaşlar B olabilir Alevcan. Alevcan'ı B'ye koydum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu anda da listemiz şimdi böyle oldu. Bak arkadaşlar bak söylüyorum bunu. Bak bunu Ferited saymayın. Örümcek Çocuk bu. Hani Örümcek Çocuk'la Ferited'in yüzü aynı olduğu için arkadaşlar şimdi de Koko var. Koko. Koko yani güzel bir karakter ama biraz noob olduğu için arkadaşlar ben Koko'yu da D'ye koyacağım. Arkadaşlar e, şimdi tablomuz böyle oldu arkadaşlar. Bence Koko e, B'ye layık.
Yani D arkadaşlar, kafam karıştı. Arkadaşlar yani Catalina iyi ve eş olduğu için yani o da B, o da B olabilir arkadaşlar. Yani B'ye koydum ben arkadaşlar. Bence B'ye layık arkadaşlar. Ee, şimdi Catalina'da da yaptık. Eksik Bobby var arkadaşlar. Yani Bobby iyi. Hem e, e, Minecraft efsanesi olduğu için arkadaşlar, hem de korkunç olduğu için aslında BoraLo ile arkadaş. O yüzden arkadaşlar ben S'ye koyacağım Bobby'yi. İşte Bobby'yi en yüksek etaba koydum yani S'ye arkadaşlar. Şimdi bu köylü vardı arkadaşlar. Köylünün adını hatırlamıyorum. Yani biraz kel. Hani BoraLo ve kuzum falan diyordu arkadaşlar. Ben hatırlıyorum ama ismini hatırlamıyorum. Arkadaşlar yani hem köylü olduğu için yani ben o yüzden ee, yani C koymak istiyorum. Arkadaşlar ve biraz noob gibi duruyor aslında. Ben değiştirdim fikrimi. Ben D'ye koyacağım. Böyle bak, böyle şey değişik bakıyor da gözleri arkadaşlar. Tamam, şimdi tüm BoraLo ve Ferited karakterlerini sıraladık mı? Yoksa sıraladıysak Ferited'le Boralo'yu geçeceğim. Bir bakalım, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. O arkadaşlar yapmışız hepsini. O zaman Ferited'le Boralo'yu alıyorum arkadaşlar. İkisini de alayım hemen. Arkadaşlar Ferited bu arada yani iyi bir karakter. Hem Boralo'dan daha fazla hem de YouTuber. O yüzden Ferited'i, Boralo'yu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Listemiz böyle. Listemizi de açıklayayım hemen. Ee, en, en yükseğe yani S'ye arkadaşlar Bobby, Ferited ve Boralo'yu koyduk. Bobby yani e, Minecraft efsanesi ve korkunç olduğu için, Ferited de e, YouTuber olduğu için yani iyi bir abonesi var. BoraLo da yani efsane gibi yani arkadaşlar, öyle koydum. A'ya da Tarık'ı e, komik komik e, bir karakter diye koydum. Ahmet abi de yakışıklı diye arkadaşlar koydum ya. Arkadaşlar Alevcan'ı da hem yeni geldiği için yani bir de yani güzel bir karakter falan, o yüzden koydum. Catalina da yani iyi bir eş yani. Örümcek kız gibi değil ama işte ben öyle koydum arkadaşlar. C'ye de Gayret Tepe Sodo'yu biraz kötü olduğu için hani böyle başka Ferited kanalında bulabilirsiniz böyle gasp ediyor falan. O yüzden arkadaşlar. Ee, Abbas'ı da biraz yani noob karakter arkadaşlar. Ee, ben ben Sivaslı elması sever arkadaşlar Abbas.
Ee, bu da örümcek çocuk, ö çocuk e, yani çocuk olduğu için yani koydum arkadaşlar buraya. E, Koko'yu da biraz noob olduğu için koydum. Biraz noob gözüküyor arkadaşlar. Köylüyü de noob gibi gözüküyor diye. Ama güzel bir karakter aslında. Ee, en düşüğe örümcek kızı koydum. Özür dilerim ama yani ben örümcek kızın çok bir şey yaptığını görmedim arkadaşlar. Yani Ferit'e yemek falan yapıyor. Yani sevgili olduğu için arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar tablomuz görmüş olduğunuz gibi böyle arkadaşlar. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.